Türkiye'den yaklaşık bir buçuk ay önce ayrılan, ilk kafilede yer alan, önce Medine'deki ziyaretlerini yapan, daha sonra Mekke'ye geçerek haccın farzlarını yerine getiren Elazığlı hacılarımız memleketlerine geri dönüşlerini yaptılar.
on dört Ağustos Pazar günü Elazığ'dan uğurlanan hacı kafilesi hac vazifelerini yerine getirerek bugün memleketlerine döndü.
Memleketimizi, milletimizi temsilen gidiyoruz. Allahü Teala herkese nasip etsin. Gidip gelmeyi, yaşamayı nasip etsin. Memleketimize huzur versin. Ülkemize sıhhat, afiyet versin. İslam aleminin birlik beraberliğini versin. Ve tüm inanan kardeşlerimizin bir an evvel gidip haccı olmalarını tavsiye ediyorum. Özellikle genç gitmelerini tavsiye ediyorum. Allah herkesten razı olsun.
Ay çok güzel, gidip gelmek lazım. Çok güzel, şimdiden özledik orayı. Daha uçağa biner binmez oranın hasretiyle yanmaya başladık. E, sevdiklerimiz de buradaydı. Hasret buraya da gelmek istedik. İnşallah Allah sizlere de nasip etsin. Ümmetin Muhammed'e, herkese. Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Türkiye'den yaklaşık bir buçuk ay önce ayrılan ilk kafilede yer alan, önce Medine'deki ziyaretlerini yapan, daha sonra Mekke'ye geçerek haccın farzlarını yerine getiren hacılar memleketlerine dönmeye başladı.
Vallahi e, Diyanet'in organizasyonu bu sene gerçekten hemen hemen hatasız oldu. Organizasyonda gerçekten Diyanet mükemmel bir organizasyon oldu. Kazasız belasız hacımızı bitirdik. E bu sene Kabe'de tavaf etme, şeytan taşlama gibi e, dini vecibeleri yerine getirmek son derece kolay oldu. Suudi Arabistan hükümetinin de aldığı ciddi tedbirler vardı. Bunları da orada ziyadesiyle müşahede ettik. Gerek otellerimiz, gerekse Türk hacılarının bulunduğu imkanlar diğer ülkelerin çok çok önünde ve organizasyon olarak gerçekten mükemmeldi.
on dört Ağustos Pazar günü Elazığ'dan uğurlanan yüz altmış bir kişilik ilk hacı kafilesi Elazığ Havalimanı'nda sevenlerinin coşkusu ile karşılandı.
Çok güzel, çok güzel geçti. Öyle hoş geçti ki aslan kimin gezdik. Vallahi.
Anlat anlat, dertlerini anlat şöyle.
Dedim nasıl gezeceğim, öyle gezdim.
Derdi yok, hiçbir derdi yok. Çok güzel geçti. Biz giderken burada bizi çok yani böyle zorluklarla karşılaşacaksınız. Çok e, mücadeleli bir yol olacak. Hiçbir şey görmedik. Çok mükemmel oldu. Her şey planlı programlı oldu. Allah isteyen herkese nasip etsin. Yani e, ben giderken kırk günü nasıl geçireceğim diye çok üzüldüm. Hatta psikolojim bile bozulmuştu. Ama inanın ki hiçbir sıkıntı görmedik ve kırk gün iki gün gibi geldi geçti.
Kutsal topraklardan dönen hacıların da onları sabırsızlıkla havalimanında bekleyen sevenlerinin de gözü yaşlıydı.
Kız gelmesi zor oldu. Vallahi ben oğlu oğlu geliyor.
Değil mi? Yani dönmek istemiyorsunuz.
Ha, ha. İnsan oraya gördüyse var ya daha hiç istemiyor ki gele Türkiye'ye.
Hacılar kutsal topraklardan dönmenin burukluğu içindeydi. Sevenleri ise onları özlemenin hasreti içindeydi.
Çok güzel bir duygu. Herkesi Cenab-ı Allah'ın nasip etmesini dilerim. Gitmek isteyenlere Allah nasip etsin.
Çok güzeldi.
Sevdikleriniz de burada sizleri karşıladılar. Onlara da özlem vardı.
E, tabii ki hem oranın verdiği bir manevi haz, bir lezzet vardı, hem de buranın özlemi. İki duygu aynı anda yaşayıp çok güzel günler geçirdik.
Ha, sevdiklerimi özledim de orada daha çok. Yani insanı burada özleyeceğin kişileri özleyemiyorsun orada. Değişik bir havası var. Değişik bir maneviyat var. Çok güzel. Özellikle genç gitmelerini tavsiye ederim.
Rabbim herkese nasip etsin.
Doyasıya gelsinler, doyasıya yapsın. Güzel yerler. Doyulmuyor. İnsan doymak bilmiyor oraya. Gittiğim zaman öyle bir duygu yoktu. Geldiğim zaman. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok mutluyuz. Rabbim herkese nasip etsin.
Allah razı olsun. Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim. Bütün İslam, bütün Müslüman kardeşlerimize Allah yavrularıma kavuşturdu.